Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle E T S iki oynuyoruz. E T S iki oynuyoruz. E T S ikideki aracımız, şu anki aracımız Ford Trucks. Ford Trucks diyoruz. Bakın modifiye her şey yapılmış halde. Plakamız ise sıfır altı Baki sıfır altı olarak yaptık. Ee, hiç uzatmadan. Neyse arkadaşlar. Bu, e, bu videoyu sürerken size önemli bir konular konuşacağız. Şu anlık aracımızı anlatalım. Aracımız bu Ford Trucks. Aldık, yük alacağız şu an, biz yük almaya geldik. Yerimiz ise Malatya. Malatya'dan Kayseri'ye gideceğiz arkadaşlar. Yükümüz bu. Ee, arkadaşlar ne diyecektik? Bir şey demeyecek. Bakın içini, dışı böyle. İçini de gösterelim. Ondan sonra başlarız. İçine bir kızarttık. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bavalimiz var, güleceğimiz var ve suyumuz var. Çantamız falan var işte. İçi böyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Neyse hiç uzatmadan aracımızı yapalım. Ee, kullandığım ekipmanlar. Ekipmanlara gel. Başlamadan önce ekipmanları anlatalım. Logitech G dokuz. Sonra vitesimiz Shifter diye geçen shifter'imiz var. Yani marka Logitech kullanıyoruz. Kulaklığımız e, Rampage Jumper X Jumper Jumper mı ne diyorsunuz ondan. Ondan sonra e, klavyem Express e, Everest'in ışıklı klavyesi, mouse da aynı şekilde ses şeklinde. Kasam. Ondan sonra monitör Philips. Neyse arkadaşlar, ilk bu videom olduğu için böyle başlangıcı böyle oldu. Bundan sonra şey sürmeye e, E T S ikiye devam edeceğiz. İsterseniz başka videoları da çekeriz. Şu anlık yükümüzü alalım. Hiç uzatmadan arkadaşlar yükümüzü alalım. Hadi başlayalım. Yükümüzü alalım önce. Arabamızı çalıştırıp yükümüzü alalım. Sonra uzun yol gittiğimiz konuşacağımız konularımız var. Arabamız. İyi geçmiyor. Ay, yükümüzü al alalım arkadaşlar. Ana yük almadık. Yük aldık dedik de iş onaylamadık arkadaşlar, unuttuk. Niye bir daha demiyorum? Abi işimizi niye almadın diye. Ha bir de şey demeyi unuttuk arkadaşlar. Aklımdaki onu da söyleyeyim. Koltuk Rebelex'in koltuğundan aldık arkadaşlar. Yük alırken onu da konuşayım. Şey aldım. Rebelex'in koltuğunu da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kullanım bir ambalaj aldık. Malatya'dan Kayseri'ye götüreceğiz arkadaşlar. İşimizi alalım. Yükümüzü hazır. Giderken video uzatmak da istemiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Video uzattım izlemek istemiyorsunuz ama yük alacağım, yük alacağımız için arkadaşlar, yük taşıyacağımız için anasını bir geçmiyor.
Geçmedi, geçmiyor. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Ha. Yan tuşa bastık. Yükümüzü de aldık arkadaşlar. Şimdi Malatya'ya doğru yolumuzu alalım. Malatya'ya yol alırken konuşacağım konular da var. Şu an inşallah kazasız belasız yola çıkarız arkadaşlar. Dediğim gibi e, arkadaşlar e, ne demiyoruz? Dediğim modlar isterseniz, istediğiniz hangi mod isterseniz çekerim. Mesela E T S ikide diyelim ki abi şey videosu çeker misin? Abi şey videosu çeker misin? Neydi adı? Abi şey videosu çeker misin dersen çekerim. Mesela Mercedes'tir. Bu video biraz saçma oldu ama arkadaşlar olsun. Ee, mesela arkadaşlar dediniz ki bana abi Mercedes'i çeker misin? Mercedes. Çekerim tabii ki. Mesela Mercedes'i modifiyeli tırlar da çekeceğim. Şu anda benim bu videom ilk defa. Yani uzun süreden sonra ilk defa çektiğim için, uzun süredir e, bir de kanalım biraz şey olduğu için, e, eski olduğu için, yani biraz eski kanal ama para falan da kazanamıyorum. Para kazanmak amaçlı çekiyorum videoları. Dediğim gibi iki günde bir yeni videolar gelecek. Saatini söyle, yani saati belirsin arkadaşlar. Saat ne zaman gelir, ne zaman koyarım, ne zaman kendime müsait olurum, ederim. Ona göre video çekeceğim. Dediğim gibi ama her bir şeyde, her bir neydi videomda şey çekeceğim arkadaşlar. Her bir videomda, her bir videomda başka bir arabayla çekeceğim. Her zaman aynı bir arabayı çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü izlemezsiniz. Ben de net biliyorum. Ondan dolayı diyorum şimdi bana bu videonun altına hangi arabanın, mesela hangi araba istiyorsanız söyleyeyim, ben o arabayla ilgili çekeyim arkadaşlar. Mesela dediniz ki abi bana şey çeker misin? Neydi onun adı? Scania'nın yeni çıkan modeli var ya, onu da çekersen izleriz, yaparız falan derseniz, çoğunluk ne derse mesela onu çekeceğim. Mesela Renault'un şeyini yapmayı düşünüyorum bir sonraki videomda. Modifiye paketini kullanmayı düşünüyorum. Ne yapmışlar, ne koymuşlar içine, hangi şeyler var. Mesela hangi parçalar gelmiş, gelmemiş. O videoları çek var arkadaşlar. Ee, o videolar mesela onun videosunu çekeceğim. İzle ama biraz eğlenceli olmasını da istiyorsunuz biliyorum.
Şu an konuşma oldu hep. Bildiğiniz gibi. Ama bu video böyle ama bir sonraki videomda dediğim gibi anket yapacağım. Anket olacak. Ankette çoğunluk mesela müzikli gelirse müzikli çekeceğim. Dediniz ki abi müzikli çeker misin dediniz, ben de müzikli çekeceğim. Başka e, video uzun olmasın diye yorum olursa videoyu kısaltırım. Mesela kaç dakika diyelim, on dakikaya çekebilirim. Ama e, bu video mesela bu kısmı kesemem. Bu, bu videom ilk olduğu için biraz uzun olacak ve konuşmamız olacak. Ama bir sonraki videomda dediğim gibi çok kısa sürecek. on dakikayı geçmemeyi düşünüyorum. Çünkü sizin sizi sıkmak da istemiyorum. İçine müzikler falan da koyarız. Minnacık çalar eder, arkada dinlersiniz. İstediğiniz müzikler olursa arkadaşlar, istediğiniz müzikler olursa onu da çekerim. Koyarım içine, öyle güzel müzikler de dinleriz. Benim için fark etmez ki arkadaşlar. Ben sizin için buradayım mesela. Ama yorumlar altına yazın mesela istediğin araba çoğunlukta olursa onu hemen çekeceğim. Dediniz ki modifiyeli Scania. Çekme e, diyelim ki on kişiden biri. on tane yorum geldi. on kişiden beş dedi ki altı, beş demeyeyim de altı dedi ki Scania modifiye istiyorum dedi. Çekerim. Sonraki a, sonraki videom oldu mesela. Sizin sayenizde siz ne isterseniz onu yaparız. Şu an bu video bilgi amaçlı çekilen video ama bunu söyleyeyim yani. Abi niye böyle zevksizsin falansın deme. Elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar sizin için. Bu E S iki olur. O M S mesela başka oyunlar da çekeceğim. Mesela O M S iki de olur. Ondan sonra bu simülatör varmış herhalde. Evet var arkadaşlar. Bu, bu simülatör iki bin yirmi bir olur. iki bin yirmi falan varsa onunla oynarız. Arkadaşlar. Mesela başka ne istersiniz? Onun videosunu çekeriz. O da video. Ha işte önemli konu dediğiniz. Duyar gibiyim. Ee, o da video da çekeceğim arkadaşlar. O da video da olacak. Kesinlikle. Ama bu nasıl zamanla arkadaşlar. Zamanla olduğu için videom iki günde bir gelecek. Ondan sonra yakın zamanda bir güne düşürebilirsem düşürüp düşüremeyeceğim de ama olsun. Ama iki günde bir video olacak arkadaşlar. Mesela örneğin iki günde bir dediğim mesela cuma günü. Cuma günü yeni video daha çekeceğim E T S iki ile ilgili. Eğer yorum altına yazarsanız abi Scania modifiye isterseniz çekerim. Hangi araba isterseniz çekerim arkadaşlar. Çoğunlukla hangi araba olursa onu çekeceğim. Anketler. Anketler konusuna değinmek olursa. Anketlerde ise arkadaşlar. Anketlerde ise ee, anketlerde konusu ne olacak? Bu E T S iki olur. Oyun, e, hangi oyun kurulum videosu olur. Kurulum videosu, hangi oyun kurulum videosu isterseniz onun kurulum videosu olur. Başka hangisini isterseniz onu çek. Yani bana sadece demeniz gerekiyor. Abicim şunu çekeyim bana yeter derseniz ben çekerim. Ben başka bir şey istemem yani. Anketlerime cevap verseniz ona göre ben yöneleceğim. Kanal sizin isteğinizde ona göre yönelecek. Öbür türlü ben kafama göre çekmek istemiyorum arkadaşlar.
Ee, siz ne istiyorsunuz o? Siz ne isterseniz onu çekeceğim. LOL. LOL isterseniz LOL'ü de çekerim. Ya siz ne isterseniz işte. Bilgisayar sistem özelliklerini e, açıklamada bakacağım. Ona göre size güzel bir şey daha istiyorum arkadaşlar yorumlarda. Yazarsanız sevinirim. Bilgisayarım kötü mü, güzel mi, iyi mi? Ona göre bana şey yaparsanız sevinirim. Oyunlarda oyunumda kasma var mı onu da yazarsanız sevinirim. Ona göre bir çözüm yolu bulacağım. Eğer yok derseniz ne mutlu bana. Şimdi zaten bunu paylaşmadan önce montajdır, şudur budur hepsini yapacağım arkadaşlar. Montajda falan olacak. Yani montaj dediğimde ne bileyim aşağıdan bir abone ol butonu falan olacak arkadaşlar. Eğer size gülücüklü falan isterseniz onu da eklerim mesela komik bir video falan arasına güzelce bir serperim. Neyse arkadaşlar uzattık da yolda bitmiyor ya. Bu nasıl yolmuş ya? Gidip gidip bitmiyor. Neyse abi. Ee, devam edelim. doksan kilometre gidiyorum ben. Arkadaşlar bana demeyin niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Vallahi ben yüz yirmi ile yüz otuzda hiç aram yoktu arkadaşlar. Ben bu oyunu zevkle çekiyorum. İzleyen izlesin, izlemeyen de izlemesin arkadaşlar. Bana ne Allah aşkına izleyenden. Umurumda değil. Arkada bu şey farkı yaşayayım benim zaten. Önemli değil. Arkadaşlar işte hız yok bende. Kaç kilometre var ya? Geliyoruz arkadaşlar. On o az kalmış. Böyle bir biraz sonra. Yavaşlayalım. Dediğim gibi. Yüksek olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar. F P S düşüklüğü falan olduysa kusura bakmayın. Beni niye aynı yere getirdi ki arkadaşlar? Niye birden yola girdirdi? Neyse. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni şehrimiz Kayseri. Birden bir defa keşfediyor bu yolu. Hadi biraz arkadaşlar. Keşfetmişim. Daha daha yeni keşfetmişim. Kusura bakmayın. Ben hangi şehre geldiğimi bile bilmiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Bu düzeyde oynuyor mu oyunu? Haritasına. Yüz gibi kalın. Çok yüksek. Yavaşla, yavaşla gel. Ve geldik arkadaşlar. yüzde doksan dokuz oranında tatminkar verecek. yüzde doksan dokuz oranında tatminkar verecek arkadaşlar ama olsun. Dediğim gibi. Neyse onaylatalım. Abi mükemmel verdi. Güzel. Şimdi sesim. Arkadaşlar dediğim gibi. Arkadaşlar dediğim gibi. Arkadaşlar bu videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz. Abdulbaki Güleç kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu size çok istiyorum. Para kazanmak da istiyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde para kazanacağım. Yani öyle diyeyim, onun için sayesinde hiç uzatmıyorum. Abdulbaki Güleç kanalına abone olmayı ve bu videoya on like atmayı, on like vermeyi unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı görelim burada. Yorumlarda dediğim gibi biraz önce videoda anlattığım gibi istediğim yorumları da yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.